Merhaba Kuzeyus izleyicileri. Dilan Polat'ın cezaevi günleri nasıl geçiyor? Kara para aklamak, vergi kaçırmak, örgüt kurmak suçlarıyla tutuklanan ve Silivri'de bulunan Marmara Cezaevine gönderilen Dilan Polat'ın cezaevindeki ilk gününü nasıl geçirdiğini gazeteci Emrullah Erdinç anlattı. Gözaltı sırasında ve mahkemede ağlayan Dilan Polat cezaevine de ağlayarak girmişti. Peki Dilan Polat cezaevinde ne yapıyor? Gazeteci Emrullah Erdinç içeriden bilgi aldığı kişilerin Dilan Polat'ın sürekli ağladığını söylediklerini aktardı. Dilan Polat'ın hiç koğuşundan çıkmadığını belirten Erdinç, Sıla Doğu'nun biraz daha metanetli, kendisini oraya hazırlamış gibi olduğunu söyledi. Erdinç, o da ara ara ablasının yanına gittiğinde ablasıyla beraber ağlıyorlar. Sık sık birbirine sarıldıkları olmuş ifadelerini kullandı. Ayrıca Erdinç, sabah 8'de ve akşam 9'da sayım olacak. Her tutuklu sayıma katılmak zorunda. Sabah sayım yapıldıktan sonra kahvaltı yapmaya gidecekler. Zeytin, peynir, 1,5 ekmek olacak ve yanında çay verilecek. Tutuklu kişi eğer yemeği beğenmezse kantinden bir tost alma hakkı var. Sigara ihtiyaçlarını da kantinden karşılayacaklar sözleriyle Dilan Polat'ın hangi şartlarda yaşadığını anlattı. Dilan Polat'ın cezaevinde kaldığı süre boyunca aylık 1500 lira harcayabileceğini de ekledi. Evet Kuzeyus izleyicileri, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.